Hoş geldiniz.
Dedeciğim elini öpeyim.
Estağfurullah.
Dede oldun artık.
Olsun.
De, dede oldun.
Dede öpeyim, dede, dedim öpeyim, öpeyim, dede öpeyim.
Dede öpelim. Allah aşkına.
Ya cebimde param yok biraz sonra.
<laughs> Hoş geldin.
Latif abicim hoş geldin.
Nasılsın?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Yeni yayın dönemimiz tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz abicim.
Sağ olun. Kırmadınız bizi, geldiniz yine.
Ne demek, şeref verdim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Torununuz.
Nasıl bir duygu?
Nasıl bir duygu dedelik?
Yani e, bambaşka bir duygu. Tabii dede olduğum günden bugüne kadar çalıştığım için ancak daha üç dört sefer yüzünü görebildim.
Ya.
Yemin et.
Vallahi son üç günden beri de üstünüze afiyet, biraz gribim diye hiç yanıma yaklaştırmıyorum. Çünkü
Yaklaştırmıyorlar tabii.
O zaman e, hemen şöyle solda fotoğrafları görelim de
bebe...
Evet, bir görüntüsünü görelim ya.
sen de bir gör. Torun hasretini.
Özlediysen bak.
Ya çok tatlı maşallah.
Evet.
Oo.
O on beş gün önceydi. <laughs>
Maşallah maşallah.
Şu anda yenge de sen de herhalde çocukları mocukları unuttunuz direkt değil mi?
Vallahi hiç, hiçbirine baktığımız yok.
Nasıl oturup
Değil mi?
<laughs> Yani e, çok yani çok farklı bir duygu.
izliyor değil mi insan? Nasıl bir mucize.
Allah herkese bu duyguyu yaşatsın.
Hiç dede gibi değilsin. Baksana bak, gencecik.
Ee, zaten biz yarın inşallah o büyürse e, biz herhalde bir amca yeğen
Bak. Aman çok tatlı.
Ay bak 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 şunu.
olarak gezeriz.
Değil mi?
<laughs> Allah'a esirgesin.
Ay maşallah. Adı ne?
Latifcan.
Latifcan.
Ha, o da Latif. Junior,
Aa!
Evet.
Junior Latif oldu yani.
Latif, yeni bir Latif daha doğacak. Başınıza bela yaparsın.
Çok tatlı ama ya.
<laughs> Allah.
Maşallah ya.
Peki söylüyor musunuz türküler falan kendisine? Mesela bebekler çok etkileniyor.
Vallahi kulaklar, yani kulağına söylüyorum.
Öyle mi?
Aldıkça okuyorum.
Sakinleşiyordur mutlaka. Çocuklar gel çoğu öyledir yani.
Ee, hemen hemen e, ki zaten bizim kucağımıza geldiğinde mutlaka illa al, yani bir şeyler yapın diyor.
Tabii durmaz.
Tabii şarkı söylüyoruz.
İlgi ister, pışmış
Peki Latif abi ilk
Bir de hep konuşuyoruz.
ister.
ilk doğduğu anda hastanede işte aldın kucağına neler hissettin?
Ben yoldan geldim, yine işteydim. Hmm, İşte ilk geldiğimde eşim dedi ki daha var dedi, saat işte on bir on iki gibi, yani git bir iki saat uyu dedi. Ya çünkü yoldan gelmiştim. Hı hı. Tabii ben biraz uyudum ama fakat yani daha uyku da yok gözlerimde. Bir kalktım, bir uyandım. Sonra bir baktım şey geldi, telefona bir resim geldi.
Ay doğdu diye.
Ay doğdu.
Dedim ki şey ne yazdım?
Resmi geldi.
Yani şey şey, ya, şey, şey oldu mu dedim.
<laughs> Latif abi zaten takılıyor ya, torunu
Evet dedi. Ya doğru söyledin.
Heyecanlı. Şu an
Vallahi
anlatınca direkt takılıyor.
heyecanlandı.
heyecanlandım. Vallahi dedi, bir baktım ki yani hanım attı, kızım attı, oğlan attı derken evet ben dedim herhalde önce benden şey bulurlar, kafa bulurlar.
Oh ya.
Yani tam doğduğu anda da değildim fakat yani yarım saat sonra falan hemen orada oldum.
O zaman doğduğu anda orada olan biri var telefon hattımızın ucunda.
Bir alo diyelim, günaydın diyelim.
Latif abinin çok sevdiğimiz yengemiz Emine ablamız telefon hattımızda.
Ah.
Yengecim günaydın.
Günaydın, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Nasılsınız, nasıl bir duygu? Sizden de alalım hislerinizi.
Sen de genç yaşta babaanne oldun.
<laughs> Evet, genç babaanne oldum. Yani anlatılmayacak bir duygu bu duygu. Zaten Latif Bey'in ses tonundan da belli, farkındaysanız o kadar yıllardır program yapıyor, heyecanlı değil.
E, evet.
Torunun resmini görür görmez heyecanlandı.
Heyecanlandı. Evet, evet.
Evet, yani ben de doğduğu gün ağladım zaten. Yani ağlayarak o heyecanımı yatıştırdım. Ayrı bir duygu, bambaşka bir duygu.
Ay ne güzel ya.
Harika bir şey ya. Bir de genç
Allah sağlıkla
Hiç gözlerine
işte genç yaşta bunu
büyütmeyi nasip etsin
Amin.
tatmak da genç yaşta bunu tatmak
inşallah ya. Evet.
Amin, amin.
da e, çok güzel bir şey olsa gerek.
Ee, kime benziyor peki bu resimden? Ben biraz sana benzettim Emine abla.
<laughs> Ay çok sevinirim.
Benzemiyor mu?
Çok tatlı bir şey ya.
Vallahi bak.
Yok, anne ve anne ve babasından almış.
Karışık.
Karışık karışık. Oğlum hiç kimseyi küstürmemiş. Hem annesinden almış hem babasından.
Oy canım benim maşallah ya.
Peki nasıl geçiyor bütün gün artık to- e, Latif'le, Latifcan mıydı?
Latifcan.
Latifcan.
Bütün gün herhalde senin artık Latifcan'la geçiyor.
Ya şöyle diyeyim, o, Latif Doğan büyük sevgilimdi. Latifcan küçük sevgilim oldu. Bütün günümü büyük sevgilim olmayınca küçük sevgilimle geçiriyorum.
Vay.
Ay ne büyük mutluluk ya. Ne güzel. Artık yerinizde doluyor yani, onu söyleyeyim bilin. Hani eskiden çok özlüyorum falan diye konuşuyorduk.
Zaten Latif Bey ilk günler kıskandı zaten. Ne oluyor ya dedi, beni unuttun sen dedi torun
Ya.
Sabah kalkıyor hemen zaten hepsi alt kat oturuyorlar ya.
olduktan sonra dedi.
Ben bir bakayım hanım yanımda yok.
Yok değil mi?
Zaten haftada bir gün evde kalayım, o da bakayım avrat yok yanımda.
Öyle.
<laughs>
Olacak, kıskançlık yapmayalım öyle.
Normal abi, çok normal.
Nasıl güzel.
Yok, onu kıskanmıyorum.
Oy maşallah ya.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz Emine Hanım.
Allah tadını bozmasın ciğerim.
Allah şansını bahtını açık etsin inşallah diyelim.
Vatana, millete, bayrağına hayırlı bir evlat olsun inşallah.
Amin, çok teşekkür ederim. Amin amin. Herkese nasip etsin. Öpüyorum sizleri. İyi
Öpüyorum
Amin, biz de çok
programlar
yengecim seni.
öpüyoruz.
Çok teşekkürler.
diliyorum.
Sağ olun bağlandığınız için.
Çok teşekkürler bağlandığınız için. Peki.